Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan çok az malzeme ile leblebi tozundan kurabiye yaptım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Daha önce böyle bir kurabiye yemediniz. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kurabiyenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tarifimde çok az malzeme kullanıyorum. bir su bardağı leblebi tozu, iki su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay kaşığı kabartma tozu kullanıyorum. Yoğurma kasesine alarak içerisine bir su bardağı pudra şekerini koyuyorum. bir su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bu iki malzemeyi pürüzsüz kıvam alıncaya kadar spatula ile güzelce karıştırıyorum. Pudra şekerinin tamamen eridiğinden emin olun. Böylelikle daha iyi sonuç elde etmiş olacaksınız. Yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı leblebi tozu koyuyorum. Bu aşamada isterseniz leblebi tozu yerine bütün leblebileri toz haline getirip onu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez, her ikisiyle de aynı tadı hissedersiniz. Leblebi tozunu da koyduktan sonra bunu da güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvam almasına özen gösterin. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli ve çok değerli. Tarifimde sadece iki su bardağı un kullanıyorum. İlk önce unun bir kısmını koyuyorum, karıştırıyorum.
Bir su bardağını koyup karıştırdıktan sonra ikinci su bardağını koyarken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra unun bir kısmını daha ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Koymuş olduğum un iyice malzemelerle karışıncaya kadar elimle yoğuruyorum. Hamurun kıvamına göre un takviyesi yapıyorum. Unun bir kısmını daha koyduktan sonra bir çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum, yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarifimde toplamda iki su bardağı un kullanmış oldum. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Hamuru üç parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçaları beze haline getirerek kenara alıyorum. Bir tanesini tezgahın üzerinde bırakacağım. İki parmak kalınlığına gelinceye kadar bu hamuru rulo haline getiriyorum. Rulet yardımıyla iki parmak aralık bırakarak kesiyorum. Bu sayede bütün kurabiyelerimizin ölçüsü aynı olacak. Aynı büyüklükte kurabiyeler yapacağız. Parçaları alıyorum, elimin ortasıyla yuvarlak haline getirerek yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. İkinci bezeyi de aynı şekilde rulo haline getiriyorum. İki parmak aralıklarla ruletle kesiyorum.
Hamurlarımız bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Oldukça bereketli, gerçekten çok da lezzetli kurabiye elde ediyoruz. Bütün yuvarlakları yaptıktan sonra bir adet leblebiden tam ortasına koyuyorum. Bu arada fırınımızı da yüz altmış derece alt üst ayara açtık. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri sıcak fırına götüreceğiz. Kurabiyelerimizi yüz altmış derecede daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. yirmi beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bu aşamada kurabiyeleri çok fazla pişirmeyin. yirmi beş dakika pişirmeniz yeterli. Tamamen soğuduktan sonra servis için hazırlayın. Aksi halde çok çabuk dağılma olur. Kurabiyelerimiz tamamen soğudu. Tamamen soğumuş olan kurabiyeleri servis tahtasının üzerine alıyorum. Sizlere bir de bu kurabiyelerin iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu kurabiyeleri isterseniz pudra şekeri serpiştirerek servis edebilirsiniz ya da sade şekilde de servis edebilirsiniz. Bu kurabiyeler sizleri çocukluğunuza götürecek. Gerçekten tadına doyamayacağınız çok lezzetli kurabiyeler elde ettik. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.